He. İzlama. Yok ben yok çalışmıyorum ben. Ha, yok.
Teyze bir karar verin lütfen ama ya. Alacak mısınız hepsini? Siz bunların hepsini
Kocaeli'ye bugün açıldı mağazamız 17.12.2022 tarihinde. Herkesten farklılığı şudur. Yani bol çeşit, kalite ve ucuzdur. Yani halkın da görmüş olduğunuz gibi göstermiş olduğu teveccüh bundan kaynaklıdır. Öncelikle İzmit ilimize, Çarşı İstanbul'umuzun 41. bayisi olarak hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve burada insanların göstermiş olduğu ilgiden, alakadan dolayı İzmit halkına çok teşekkür ediyoruz. Bu kampanyalarımız her hafta tekrarı devam edecek farklı ürünlerde. Yani şöyle söyleyeyim, dışarıda bir 170 lira, 180 lira olan ürünümüz bizde 80 lira, 79 lira, 95 lira gibi kampanyalar var. İşte 500 liralık ürün işte 275 lira, 10 liralık ürün 5 lira, 100 liralık ürün 49 lira gibi ucuz ve kaliteli ürünlerimizin İzmit halkımıza sunmaya devam edeceğiz.
Ablacığım teker teker, teker teker. Yoksa kapatacağız mı? Teker teker. Tamam. Zorla kalmıyor bana. Bir kişiyi yönlendirdim.